Herkese merhabalar, Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soslu acı biber turşusu tarifim var. Hemen tarife geçiyorum. Biberlerimizi iyice yıkadıktan sonra sap kısımlarını elimizle kopartıyoruz veya bıçakla biberin üst kısmına zarar vermeden kesiyoruz. Ardından kürdanla üzerine delikler açıyoruz ki yapacağımız sosu acısı geçsin ve sosumuz lezzetli ve güzel olsun. Tarif için kullanmış olduğum biberin cinsi küçük cin biber kullandım arkadaşlar. Ayrıca tarif için kullanacağınız biberler de çok fazla büyük olmasın. Biraz küçük olursa sosun içine daha güzel olacaktır. Kullanmış olduğum biber miktarı 750 gramdan biraz fazla arkadaşlar. Diğer malzemeleri de eklerken sizlere miktarlarını vereceğim. Ayrıca açıklama bölümüne de ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Tüm biberlerimizi göstermiş olduğum şekilde yaparak bir kenara alıyoruz ve sosunu hazırlamaya geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle sizlere domatesleri de göstermek istiyorum. Elimde görmüş olduğunuz uzun domates, yani diğer adıyla armut domatesi ben soslarımda veya turşularımda kullanmayı tercih etmiyorum. Şu an elimde görmüş olduğunuz domatesi kullanırsanız yapacağınız sos veya turşularınız daha lezzetli olur. Domateslerimizi yıkayıp kabuklarını soymayı tamamladıktan sonra iri parçalar halinde robotumuza doğruyoruz. Ardından robottan geçiriyoruz. Robotu olmayanlar aynı işlemi rendeleyerek de yapabilirler. Şimdi sizlerden şu yönde sorular gelebilir. Kabuklarını soymasak olur mu diye. Tabii ki arkadaşlar kabuklarını soymadan da yapabilirsiniz. Fakat ben kabuklarını soydum ve kabuklarını da salça yapımında kullanacağım. Sizler de o şekilde değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar tarifle ilgili sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız ben de en kısa sürede görerek cevaplamaya çalışırım. Robottan geçirmiş olduğumuz domateslerimizi genişçe bir tencereye alıyoruz. Kullanmış olduğum domates miktarı da 3 kilo domates kullandım. Sizler daha fazla soslu seviyorsanız domates miktarını arttırabilirsiniz. Tenceremizi ocağa alıyoruz ve orta ateşte sürekli karıştırarak suyu çekilip kıvam alana kadar ocakta bekletiyoruz. Sosumuz kaynamaya başladıktan sonra üzerindeki köpükleri alıyoruz. Köpükleri almamızdaki amaç da kavanozun kapağını açtıktan sonra turşumuzda bozulma veya küflenme olmadan uzun süre saklayabilmek için. Ayrıca sosunuzu kaynatırken de çok yüksek ısıda veya düşük ısıda kaynatmayın. Orta ateşte ve sık sık karıştırarak kaynatırsanız daha çabuk kıvam alacaktır. Evet, sosumuz tencerenin de kenarlarından görmüş olduğunuz gibi içindeki su tamamen buharlaştı ve istediğim kıvama da geldi. Arkadaşlar kaynatma süresini tam olarak veremiyorum. Çünkü kullanacağınız domatesin su oranına göre kaynatma süresi değişebilir. Ben ortalama 40 dakika kaynattım. Ve 40 dakikanın sonunda içine temizlemiş olduğumuz biberleri ve ince doğramış olduğumuz maydanoz ve sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Tabii ki istenirse sarımsak miktarını arttırabilirsiniz veya maydanoz da koymayabilirsiniz. Fakat maydanoz bu sosa gerçekten çok yakışıyor. Eklemenizi tavsiye ederim.
Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Ben çekim daha güzel ve daha özenli olması için tenceremi ocaktan aldıktan sonra ilave ettim biber, maydanoz ve sarımsağını. Sizler tencereniz ocakta sosunuz kaynarken içine biber ve maydanozlarınızı eklerseniz daha iyi olur. Tüm malzemeyi iyice karıştırdıktan sonra üzerine bir tane küp şeker, 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 çay bardağı sirke, 1 çay bardağı yağ ilave ediyoruz. Ben zeytinyağı ve sıvı yağ karışık kullandım. Sizler istediğiniz yağı da kullanabilirsiniz. Tüm malzemeyi ekledikten sonra orta ateşte 9-10 dakika kaynatıyoruz. Arkadaşlar bu aşamada mutlaka tuzuna bakın. Tuzu yetersiz gelirse biraz daha tuz ilave edebilirsiniz. Tuz miktarını veremiyorum maalesef. Kullanacağınız tuz da mutlaka kaya tuzu yani turşuluk tuz olmalı. Normal tuz kullanmayın arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum. Ben elma sirkesi kullandım. Sizler isterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Fakat elma sirkesi diğer sirkelere göre biraz daha hafif olduğu için ben elma sirkesi kullanmayı tercih ediyorum. Sosu biberlerle beraber 10 dakika kaynattıktan sonra temiz olan kavanozlarımızı alıyoruz. Arkadaşlar kavanozlarınız temiz dahi olsa mutlaka iyice yıkadıktan sonra kullanın. Çünkü bekleyen kavanozların içinde bakteri oluşur. Bu da içine yapacağınız sos veya turşularınızın bir süre sonra bozulmasına neden olabilir. Kavanoz kapaklarının bir süre sonra atmasındaki en büyük nedenlerden biri de kavanozun kenarlarını iyice temizlememek. Ben kavanozun kenarlarına sos bulaşmaması için bir aparat kullandım. Sizler aparat kullanmayacaksanız soslarınızı koyduktan sonra bir selpakla kavanozun kenarlarını iyice temizleyin ki bir süre sonra kapakları atmasın. Sosu koyarken de kavanozun ağzına kadar doldurmayın. Görmüş olduğunuz gibi birazcık boşluk bırakırsanız daha iyi olur. Evet, soslu biber turşumuzu kavanozlara koyduk. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel görünüyor arkadaşlar şimdiden. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Evet, kavanozlarımızın kenarlarını iyice temizledikten sonra iyice yıkamış olduğumuz kapaklarımızı sıkıca kapatıyoruz. Ben düz bir şekilde bıraktım. Sizler isterseniz ters çevirebilirsiniz. Kapaklarını iyice kapattıktan sonra üzerini örtüyoruz ve bir gün boyunca dokunmuyoruz. Ertesi günü mutlaka serin ve karanlık bir yerde muhafaza ediyoruz. Malum havalar şu anda sıcak. Havalar serinleyene kadar dolapta muhafaza ederseniz daha iyi olur. Bugün sizlere soslu acı biber turşusu tarifi verdim. Umarım denersiniz diyorum ve böylece bir tarifimin daha sonuna geliyorum. Videomu izledikten sonra kanalıma abone değilseniz abone olursanız, yorum ve beğeni yaparak da destek verirseniz çok sevinirim. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.